Saygıdeğer arkadaşlar, değerli konuklar, sevgili partililerim, sevgili yol arkadaşlarım. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp Belediye Başkan aday adaylarımızdan Sayın Mustafa Terzi'nin seçim çalışmalarını yürüteceği bilgilendirme ve çalışma merkezinin açılışı için buradayız. Ben şahsım ve Mustafa Terzi adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben e, mikrofonu açılış konuşması ve sunum için Ali Ekber arkadaşımıza veriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ofisimizin açılışı için bugün bir aradayız. Programın kısa akışını vermek istiyorum. Ee, Başkan aday adayımız Sayın Avukat Mustafa Terzi'nin kısa konuşmasından önce bir kısa filmimiz olacak. Film sunumundan sonra kendisini konuşması için buraya davet edeceğiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Değerli konuklar, Eyüp Belediye Başkan aday adayımız Sayın Avukat Mustafa Terzi konuşmasını yapacak.
Burada bulunan tüm arkadaşlarımızın, gönül dostlarımızın bildiği gibi Eyüp'te on altı tane birbirinden gerçekten kıymetli, donanımlı, vasıfları yüksek, tecrübeli arkadaşımız var. Bu on altı arkadaşımdan, arkadaştan bir tanesi karşınızda konuşma yapan ben Mustafa Terzi'yim. Yürüyen süreçte bu on altı arkadaşımızdan bir tanesi aday olacaktır.
Önce aday olacaktır, sonra da inanıyorum ki başkan olacaktır. Biz, başta ben ve ekibim, yola çıktığımız ilk günden bugüne kadar, bugünden sonra da şu sloganımız var, şu eylemimiz var, şu düşüncemiz var. Hangi aday arkadaşım adaylaşırsa adaylaşsın. Başta ben ve ekibim. Adaylaşan arkadaşımın yek vücut, maddi, manevi tüm olanaklarımızla parti adına o arkadaşımızın arkasında olacağız. Biz, başta ben, daha iyisini, en iyisini yapacağız. Onlardan daha iyi yapacağız. Neler yapacağımı da süreçte hepinizin önüne koyacağım arkadaşlar. Bu anlamda sizlerin de desteklerini bekliyorum. Yaşasın Eyüp'te halkların kardeşliği. Yaşasın Eyüp'te din, ırk, dil birliği, kardeşliği. Yaşasın beraberlik. Yaşasın Eyüp'te Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı. Saygılar efendim.